Evet arkadaşlar, arkamda gördüğünüz cami Sahaba Cami olarak geçiyor. Edebilme kapasitesi var. Oteli aldık. Her şey dahil. Arada bir böyle partiler falan da oluyor. İşte grill partisi falan. Buradan grill ve makarna gider. Mısır'dan, Sharm El Sheikh'ten herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrardan karşınızdayız. Yaklaşık iki saat sürdü ee, Sabiha Gökçen Sharm El Sheikh arası. Sharm El Sheikh Türkiye'den vizesiz olarak gelebiliyorsunuz arkadaşlar Mısır'a. Sadece pasaportunuz olması yeterli. Ama Sharm El Sheikh haricinde Kahire gibi başka şehirlere gidecekseniz hemen girişte bir vize almanız gerekiyor. Bunun da ücreti yirmi beş dolar. Biz iki gün Sharm El Sheikh, iki günde Kahire'de kalacağımız için vize aldık. Şimdi bavulları bekliyoruz. Bavul gelecek. Sonra otelimize geçeceğiz. Aslında otele geçmeyeceğiz. Şu an saat on bire geliyor Türkiye saatiyle. Ama burası bir saat geri olduğu için saat şu an on burada. E, otel check-in'i ikide olduğu için e, önce bir meydana falan gideceğiz. E, ondan sonra da otele geçeceğiz. Bu süreci size anlatacağım. Mısır video serisine hazırsanız ilk bölüm başlıyor arkadaşlar. Haydi videoya devam edelim. Havaalanındaki lavaboların pisliğine bakın. Çok bakımsız. Arkadaşlar havaalanının çıkışında böyle e, telefoncular var. Vodafone, Orange falan. E, biz Orange'dan aldık. elli gigabayt on dolar. Daha avantajlı geldi ve e, bir dakika içinde telefonunuza internet geliyor. Gerçekten çok hızlı yaptılar. Ama burada söyledikleri şey e, o aldığınız elli gigabayt çok hızlı tükeniyormuş.
Ee, yaklaşık yirmi beş gigabayt gibi falan kullanıyorsunuz ama biz Mısır'da dört gün kalacağımız için e, bize yeterli diye düşündük. on dolara Orange'dan elli gigabayt internet aldık. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. InDrive diye bir uygulama varmış arkadaşlar Mısır'da, Uber tarzı. Şimdi onu indiriyoruz telefona. Ee, böyle insanlar geliyor taksi istiyor musunuz diye ama biz e, araştırmalarımıza göre onlara almayacağız. InDrive'dan taksi çağıracağız. Bakalım deneyimlerimizi size anlatırız.
Italiano.
Adam direksiyon tutmadan gidiyor.
Siamo troppo diversi come
Evet arkadaşlar, Old Market denilen yere geldik. Sharm El Sheikh'teyiz. Ee, taksici çok eğlenceli birisi çıktı. Yani normalde altı yedi dolar falan tutuyordu ama ben on dolar verdim, bahşiş verdim. Şimdi kimse de yok burada. Herhalde ya sıcaktan dolayı ya da işlere geç başlıyorlar, bilmiyorum. Şimdi şöyle arkayı da göstereyim. Burada böyle bir sürü marketler var. Şimdi bir tanesine oturup biraz soluklanacağız, bir şeyler içeceğiz. Şu büyük cami var, etrafını falan gezeceğiz. Buralara da güvenlik önlemiyle geçiliyor. Evet arkadaşlar, arkamda gördüğünüz cami Sahaba Cami olarak geçiyor. Şarm El Şeyh'in en büyük ikinci camisiymiş. iki bin on bir yılında inşa edilen bu cami iki bin on yedi yılında ibadete kapılarını açmış. üç bin kişiden fazla da ibadet etme kapasitesine sahipmiş. Caminin iki adet büyük minaresi var, yetmiş altı metre uzunluğunda ve, e, birçok sayıda da kubbesi var. Sharm El Sheikh de Kızıldeniz'i kenarında, Mısır'ın güneyinde bulunan bir şehir. İnternetten araştırabildiğim kadarıyla kırk üç bin beş yüz civarı nüfusu olduğu yazıyor ama birkaç tane farklı kaynak da var. Ama tahminimce de o civarlardadır. Yani çok fazla insanın yaşadığı gözükmüyor. Çünkü havaalanından şehir merkezine kadar geldik. Böyle ne bir trafik var ne bir yaşam alanı var. Etrafı hep çöllerle çevrili bir yer. Aslında ben ilk çekimi şuradan yaptım ama caminin ön tarafı burası. O taraftan baktığımızda, e, iki tane minare bitişik gibi gözüküyor. Caminin ön girişi burası aslında.
Evet, şu an magnet bakıyoruz. Yani ya şöyle ya da daha küçük bir şeyler alabiliriz. Şunlar çok büyük. One pieces one dollar, right? Tanesi bir dolar diyor. Şöyle içerisinde size göstereyim arkadaşlar. Hediyelik eşyalar var. Yani pazarlık da yapmıyorum, ne bileyim, bir dolar diyor şimdi adam. Şunlardan da almak istiyordum gerçi. Bunlar ne kadarmış? Şöyle üç tane. Gerçi onları Kahire'den alırız ya. Ya aslında bu videoda ben size biraz daha hani Mısır'a nasıl gelinir, vize gerekir mi? İşte hangi otelde kalıyoruz? Yani ilk bir izlenimlerimi anlatacağım. Şu anda Şahaba Camisi'nin önünde bir e, restoran gibi bir yerde oturuyoruz. Susadık, hava çok sıcak. Yani şöyle bir şey fark ettik. Biz otele ikide check-in yapacağımız için şu an saat on bir. Dedik Old Market'e gelelim, gezelim. Fakat dışarıda hiç kimse yok. Her yer kapalı. Sanırım hava sıcaklığından dolayı mı artık bilmiyorum. Mekanlar geç açılıyor. Bir tane açık yer bulduk. Oturduk. Şimdi nar suyu içiyoruz. Ee, size kısaca şundan bahsedeyim. Ee, şimdi Mısır'a gelmek için vize almanız gerekmiyor. Sadece böyle bir Türk pasaportu olması yeterli. Fakat Kahire'ye ve Sharm El Sheikh diye bir şehir var. Biz şu an oradayız. Sharm el Sheikh dışına gitmeniz için havaalanı girişinde vize almanız gerekiyor. Bu da yirmi beş dolar. Şu şekilde pasaportunuzun içine basıyorlar. Mısır vizesi. Yani hiçbir soru falan sormuyorlar. Çok rahat giriyorsunuz. Ama sadece yirmi beş dolar ödeyip e, pasaport memuruna ben Kah- Kahire'ye de gideceğim, Şarm El Şeyh'in dışına çıkacağım diye belirtmeniz gerekiyor. Ben onu söylememiştim. Bana dedi ki niye söylemiyorsun? Normal kaşe vurdu, geçtim. Eşim geliyordu. <laughs> Eşim de vizelerde. O işte rastgele vizeleri gördü. Sizde de vize mi var sizde? Evet dedik. Niye söylemiyorsun diyor bana diyor vizeyi diyor. Tekrar geri döndük. Benim e, vurduğu kaşeyi iptal edip üzerine bu Mısır vizesini yapıştırdı. Ona dikkat edin. Şimdi buraları da biraz etrafı dolaştık ama hava sıcak, dolaşılmıyor. Yani biraz daha akşam üzeri buralara tekrardan geleceğiz. Etrafı size göstereceğim. Birazdan otele geçeceğiz. Biz The Grand Hotel diye bir otel tuttuk. iki günlüğü iki yüz on üç dolar verdik. Evet arkadaşlar, şu an arkamda Change Office var. Birazdan içeride para bozduracağız. Ee, bir dolar kırk dokuz nokta kırk beş Mısır pound'u ya da Mısır lirası da diyorlar yapıyor. Şimdi birazdan içeride bozduracağız. Size de ne kadar Mısır pound'u yaptığını gösteririm. Evet, Change Office'e geldik. Para bozduracağız. iki yüz dolar.
Evet, iki yüz doları Mısır pound'una çevirdik. dokuz bin küsür sayıyoruz şimdi. dokuz bin sekiz yüz doksan Mısır pound'u aldık. iki yüz dolar karşılığı bu kadar para yapıyor. Evet, otelimize giriş yaptık. The Grand Hotel. Şimdi bir check-in yapacağız. Şöyle bir lobiyi size göstereyim dedim. Evet, check-in'e geldik arkadaşlar. Adam dedi lunch'ın bitmesine yarım saat var. Yemek yiyin öyle gelin dedi. Ee, birazdan tekrar check-in'e gideceğiz. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Otelin genel görüntüsü, lobisi bu şekilde. Şimdi şu yukarıdan doğru yemek yemeye gidiyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle salatalar var. Şimdi tabağımızı alacağız. Self servis. Bu arada biz oteli aldık. Her şey dahil olarak aldık arkadaşlar. Sabah, öğle, akşam yemeği de dahil. Arada bir böyle partiler falan da oluyor. İşte grill partisi falan filan. Burada da ızgara yapılıyor. Enjoy. Makarna var. İyi, şunlardan grill ve makarna gider. Şöyle bir karışık tabak yaptım. Makarna, et, köfte, patlıcan, havuç, fasulye falan doldurdum arkadaşlar. Şimdi bunu bir afiyetle yiyelim. Odamıza giriyoruz. Otelimize geldik. Şimdi size odamızı gösterelim. Hemen girişte lavabolar var. Hemen sağda da böyle bir dolap var. O da şu şekil. Yani ideal. Şöyle küçük bir balkonu var. Şöyle deniz manzaralı. Evet arkadaşlar, ilk defa Kızıldeniz'e giriyoruz. Şimdi otelin plajına geldik. Kızıldeniz'i deneyimleyeceğiz. Sonra da havuza gireceğiz. Şimdi bir dalalım. Deniz çok güzel, çok sıcak. Ve balıklar gözüküyor.
Mais limite, il n'y a même pas
C'est vrai?
Mais il faut aller plus là-bas.
Kızıldeniz gerçekten çok süper, acayip sıcak, çok zevk aldım. Ee, çok beğendim. Hayatımda ilk defa Kızıldeniz'e giriyorum ve son zamanlarda girdim en güzel denizlerden birisi. Ya su çok mükemmel ya. Hani hiç üşümüyorsun suyun içinde. Ve şimdi dalıyorum Kızıldeniz'e ve Kızıldeniz'in dibini size gösteriyorum. Aynı zamanda da balıklarla birlikte iyi seyirler. The Grand Hotel'in Beach Club'ı böyle. Sharm El Sheikh'te e, akşam oldu. Akşam yemeğini otelde yedik. Şimdi meşhur Farşa Kafe'ye geldik. Burası da Sharm El Sheikh'in en meşhur kafelerinden. Bütün turistler buraya akıyor. Çok e, eğlenceli ve ışıl ışıl bir yer. Şimdi içeri gireceğiz. İçerisini de size göstereyim. Şu an kuyruk yok. Çok kuyruk olduğunu söylüyorlardı ama biz şu an saat yedi gibi geldik. Herhangi bir sıra yok. Bakalım içeri alacaklar mı? İçeride görüşürüz. Evet, şu an Farşa Kafe'ye merdivenlerden iniyoruz arkadaşlar. Çok otantik bir ortam var. Aşırı kalabalık. Bütün turistler akşam burada. Birazdan şuraya aşağıya ineceğiz. Aşağıdan da yukarıyı çekeriz. Oranın manzarası da efsane. Şöyle bir ortama oturttular bizi. Herkes iç içe oturuyor. Nargileler var. Bir de menü geldi. Menü fiyatları da böyle. Burada pizza fiyatları var. Burada meyve e, aromalı dondurmalar, cheesecake falan var. Burada da içecekler var. Genel olarak fiyatlar fena değil gibi.
Evet arkadaşlar, Farşa Kafe'den çıkıyoruz. Muhteşem bir deneyimdi. Gerçekten çok güzel bir yer. Aşırı kalabalık. Ee, yani Sharm El Sheikh'e geldiğinizde muhakkak gelmeniz gereken bir yer. Mutlaka görmeniz gereken bir yer. Çok içtenlikle tavsiye ediyorum. yüzde yüz buraya gelin diyorum. Ve buradan e, meydana gidiyoruz tekrardan. Old Market'e geldik tekrardan. Gündüz ölü olan yer şu an çok canlı. İnsanlar burada akşam çıkıyor demek ki dışarıya. Çünkü öğlen vakti hava bayağı sıcak. Dükkanlar da geç açılıyor. O yüzden dolayı biz e, tekrar geldik akşam üzeri. Gördüğünüz gibi her yer canlı şu anda, açık. Saat on civarı. E, bütün turistler de yine buraya gelmiş. Yani bir sürü alışveriş yapabileceğiniz yerler var. Şöyle karşıda Old Egypt ve Sharm yazan iki tane sign koymuşlar. Küçük şöyle şelale gibi şeyler var. Kalabalığı görüyorsunuz. Şurada deve var. Deveye binebilirsiniz. Evet, bayağı hareketli şu anda. O cami de şurada. Birazdan gece vaktiyle de ışıklı şekilde size gösteririz. Yine bu Sahabe Camii'ye geldik. Arkadaşlar, buralar tabii daha ışıl ışıl şu anda. Evet, Sharm El Sheikh'te ilk gün bitti sayılır. Gündüz sabah erkenden geldik. Şu an akşam saat on civarı. Günü de bitirmeye yakınız. Birazdan buradan da otele geçeceğiz. Evet, ne düşünüyorsun? Ee, ilk izlenimlerin nedir? Mısır ve Sharm El Sheikh ile ilgili.
Şarm El Şeyh e, kolay bir şehir, küçük, e, uygun fiyatlı.
Kısaca
E, otel bayağı konforlu, güzel. Yani Türkiye'deki otellere kıyasla e, yani çok ekonomik.
her şey dahil bu arada.
Harici bir tarih, bir böyle e, derin bir doku beklemeyin tabii ki.
Yeni bir şehir.
Aynen. Hatta uçaktan inerken yaptığım yorum e, şey oldu böyle e, bilgisayar oyunlarında e, yaptığımız böyle şehirler gibi düzenli.
Yani gelmeden önce bayağı bir video izlemiştim burayla ilgili. Ee, thank you my friend. Burayla ilgili bayağı video izlemiştim. Ee, çok böyle baskıcı olduklarını söylüyorlardı. Yani e, alışveriş yapmalarıyla ilgili. Şu an o kadar fazla görmedim. Tabii belki Kahire'de falan olabilir. Şimdi biz iki gün sonra Kahire'ye geçeceğiz. Yani tabii ki satış yapmak için bir şeyler soruyorlar, söylüyorlar ama o kadar böyle baskı yapmıyorlar yani.
Şu an için gözlemledim öyle ilk gün. Evet, artık otelin oraya geldik arkadaşlar. Videoyu bugün kapatıyoruz. Sharm El Sheikh'te, Mısır'da ilk günümüz bitti. Dolu dolu geçirdik. Yarın da tura katılacağız. A T V safari turu, Bedevi eğlencesi. Ondan sonra başka ne vardı? Deniz altında Kızıldeniz'de gezi gibi. Onlar da tabii bir sonraki videolarda gelecek. Ee, takipte kalın, abone olun. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.